Evet, merhaba arkadaşlar. Şöyle şunu hafif indireyim. Herkese selam. Hoş geldiniz. Ben Kadir Tarık. Bir Metin iki yayınında daha beraberiz. Arkadaşlar yapacağımız görev meleğin, meleğin izi. Artık yüz yirmi level olduk. Şu meleğin izi işini yapmamız gerekiyor. Şimdi doyum huvana gitmemiz gerekiyor sanırım. Şöyle bir ejderhacıya gideceğiz. Bir ejderha olayı da sanırım bu işler. Yalnız ne yapmamız gerektiğini tam olarak bilmiyorum. Anlamadım da zaten. Şurada ne diyor meleğin izinde? Bu iz meleğe ait olmalı. Ejderha bekçisi Dolnar bunları araştırsın. Şimdi bir Dolnar'a gideceğiz. Ejderha bekçisi Dolnar denen adama gidin diyor yani kısaca. Koşturuyoruz. Şunları açalım ya. Seviyorum skill'ler üstümde yanarlı dönerliyken gitmeyi. Dolnar şuradaki abi. Ejderha bekçisi Dolnar yazıyor zaten. Şu ışınlayıcıymış. Şu arkadaş güneş bitkisi. Şu neydi? Meleğin izi miydi? Meleğin iziydi evet. Şimdi bu arkadaşı biraz daha depara kaldırayım. Şeytan gibi açarı. Saldırgan dişi. İyi kesmiş. Saldırgan kaplan dişi. Ya ellilisi yüzlüsü para ediyor. Tek tek bir şey etmez. Ha. Artık bana da düşmez zaten. Ne yapacaktık? Heh, şundan bir tane çalıştıralım. Aura'nın buz runiğini alalım. Şu ne? Kristal damar. Boş ver onu. Hileci, hileci alarmı, hileci gördük. Gamerler bunları banlamıyor ki arkadaş. Banlamıyorsunuz. Herif şuralarda takılıyorlar ya. Neyse şuradan gidelim de ya da şur şuradan gideyim ya, buradan daha yakın oluyor. Tan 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 alev yeresini de onlusu, yirmilisi, ellisi para ediyor. Tekrar hevesini. Buralarda da az kasmadım ha. Metin az kovalamadım. Bir oraya koş, bir buraya koş, bir oraya koş, bir buraya koş. Doyumda da az metin kovalamadım. Neyse ya, alalım bakalım alevleri. İki tane alev aldık. Bir alev daha sonra üç alev olmuştu. Tanesi yirmi k, elli k'dan öyle satılıyor. Hiç israf edemiyorum arkadaşlar, gördüm. Hiç israfçı değilim. Koştur, koştur, koştur. Birazdan bu normal kesiyor. Ha, hile burada. Ulan sen buraya ne ara geldin lan?
Herife bak. Herif şöyle bir de çok hızlı gidiyor. Nasıl oluyorsa. Bu hileyi nasıl çözemiyorlar yazılımını ben anlamıyorum ki. Şu hilenin yazılımını çözemiyorlar gitti ya. Kaki, kaki, iki kakiyi de aldık. Anam. yetmiş level metni. Yıllar oldu. Yıllar olmadı tabii de kesmeyeli. Bakalım kesebiliyoruz mu? Keseriz de ne kadar hızlı kesebiliyoruz bakalım. Wait. İyi kestik. Nerede ya bu arkadaş? Ha buradaymış. Ha burayaymış. Ejderha bekçisi kimdi bu? Dol nerede? Hı? Ha ya da adamın boya bak lan. iki metre. Ben at üstündeyim. Adamla aynı boya anca geliyorum. Meleğin izi abi. Ne diyor? Geldiğin iyi oldu. Meleğe ait bu izi buldum. Bunu inceleyebilir misin? Evet. O bana inceleyebilir misin diyor. Allah Allah. Ben ona demem lazım. Demek ki doğruymuş. Meleğ Sungmai'nin çağrısını izlemiş olmalı. Sonunda bizi saklandığı yere götürebilir. Daha fazla araştırma yapmam için bana biraz zaman ver. Sonra tekrar konuşalım. Daha fazla bilgi alır almaz sana bir görev parşömeni göndereceğim. Tamam. Sungma'nın ejderhası mı? Vay diyelim. Vay. Tamam filan filan falan filan. Meleğin izi iki oldu. Meleğin izi iki. Tıklıyoruz. Ne diyor? Ejderha bekçisi Donlar araştırmalarını tamamladı. Ateş diyarında ejderha bekçisi Donlar kişisini ziyaret et. Başının üzerinde Y K Z olan şey, ok olan Y K Z ile konuş diyor. E biliyoruz, onunla konuşacağız zaten. Konuşalım. Meleğin izi iki. Ne diyor? Bu iz kesinlikle meleğe ait. Bir tüccar ejderha ateşi burnunda benzer izler keşfettiğini söyledi. Orada yeni bilgiler ara. Tamam. Ejderha burnuna gideceğiz buradan da meleğin izi iki için. Buradan da oraya gidiş savaş sembolü. Savaş sembolü. Savaş sembolü, savaş sembolü düşmüş bu sefer de. Savaş sembolü o kadar para etmiyor. Diğerleri daha değerliydi sanki. Bir de burada bir yer var. Burası neresiydi?
Ateş Diyarı Bekçisi. Kırmızı Ejderha Kalesi. Right. Girmedik, giremedik. Neyse. Ya boş verelim. Tan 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 tan. Kale girişi. Orası ne kalesinin girişi peki? Burada da kale girişleri varmış. üç adet kale girişi. Bak biri mavinin, biri kırmızının, biri de şeyin. Şimdi bu kalelere girebiliyoruz mu? Tıklıyoruz. Hadi kale için savaşa gidelim. İlrat Kalesi, Litmos Kalesi, Dendera Kalesi. Ben hiç yapmadım bu işi. Onu da bir deneyip öğrenmek lazım. Şimdi kale savaşlarını boş verelim de buruna gidelim. Hadi bir ejderhaya, ejderha kayası burnu ışınla. Evet. üç yüz sekiz lira mı? üç yüz elli lira mı? Ne kadar olmuş ya ışınlaması Ejderha Kalesi. Ejderha Kalesi niye bu kadar pahalı arkadaş? Meleğin izi iki içinde geldik. Meleğin izi görevinde. Aha yanıyor. Balıkçı da. Balıkçı ağabey. Balıkçı ağabey. Ne diyor? Ejder ateşi burnundaki izler kesinlikle meleğe ait. Acaba nereye gitmek istiyor? Meleğin, meleğin gemiyle ne alakası olabilir? Ben de onu anlamadım. Buradan da Hidra görevlerini alacağız ama. Bu neymiş ya? Ne satıyorlar? Açıl susam açıl. Ya açmıyor ki. Ya uğraşamayacağım. İnternet bağlantısından mı kaynaklı başka bir şeyden mi bilmiyorum da bunları çok zor açıyor. E şimdi ne oldu? Meleğin izi iki görevi de bitti mi? Ne diyor? Ejderha bekçisi Jahar ile konuş. Başının üzerinde ok bulunan Dolnar'dı. Jahar'a geldi sıra. Mini haritada yanıp sönen noktalarını onu bulacağın yeri gösterir. O değil. O ejderha bekçisi değil. Ejderha bekçisi ve onlar neredeymiş? Bu balıkçı. Bence yollar derken Dolnar'ı mı demek istedi acaba? Gene. Ben yine bir doyum hıvana gideyim. Oradadır herhalde. Nerede olacak?
Puyungmo'ya yolla bakayım bize. Kesinlikle meleğin izi olmalı dedi. Tamam ya meleğin izi ise. Şimdi ejderha bekçisi Yonlar diyor. Ejderha bekçisi bir tane var arkadaş. Da Donlar'dı. Donları Yohnar mı yaptı? Yanlış mı yazdılar acaba? Doyma bana gel yolla bakayım dedim. Bu Donlar. Ejderha bekçisi Yonlar nerede peki? Ateş diyarı bekçisi bu. Neyse arkadaşlar, anladığımız üzere ejderha bekçisi Jahar'ı bulacağız. Ejderha bekçisi Jahar nerede onu bilmiyorum. Onu bulmak için de ikinci turda bir dahaki bir zaman görüşürüz. Şimdilik meleğin izi biri hallettik. Oraya git buraya git oluyordu. Şimdi ben Jahnar kimmiş neredeymiş onu öğrenip ikinci bölümü çekeceğim arkadaşlar. Ben yeniden bir ejderha bekçisi Dolnar'a doğru bir koşayım. Bu arada sizlere de izlediğiniz için teşekkür edeyim. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.